Hayatı anlamlandırmakla, hayatı yorumlamakla alakalı bir şey. Yani bu sizin dünyaya bakış açınızla alakalı. Şimdi orada bakış açıları da farklı olabilir, ben onu tartışmam.
S N S Fuarcılık, Manisa T V ve manisahaberleri nokta com ekibi Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kemal Çelebi'yi ziyaret etti. Samimi bir havada geçen toplantıda Rektör Çelebi, organize sanayi bölgesi ile üniversite ile işbirliğinden, önceki gün vahşice katledilen Özgecan Arslan olayına kadar birçok konuda düşüncelerini aktardı. S N S Fuarcılık ve R T F Yönetim Kurulu Başkanı Naime Simsaroğlu, Genel Müdür Sema Kaplan, Haber Müdürü Rıdvan Körpe, Editörler Büşra Gürbüz, Cemil Saval ve Mert Demir'le görüşen Rektör Çelebi, ülke gündeminde olan üniversiteli Özgecan Arslan cinayetinden, geçmişten günümüze gelen Manisa ile üniversite ilişkilerine kadar birçok konuda samimi açıklamalar yaptı. Mersin'de katledilen üniversite öğrencisi Özgecan Arslan olayının herkesin yüreğini burktuğunu belirten Rektör Çelebi, bu konuda sosyal medya üzerinden de tepkisini dile getirdiğini ifade etti. Rektör Çelebi, Özgecan bizim de kızımızdı, bu olaydan etkilenmeyen toplumun bir ferdi olamaz dedi.
Aslında üniversite öğrencilerine çevrildi bütün gözler. Onlar da bir korku anı yaşamaya başladılar. Siz bir rektör olarak ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Sadece kadınlarımıza, genç kızlarımıza, üniversite öğrencilerimize yönelik değil. Toplumda hakikaten son yıllarda artan bir şiddete biz şahit oluyoruz. İnsan aklının alamayacağı, vicdanın kabullenemeyeceği hakikaten olaylar yaşanıyor. Tabii bu olayda da e, güzel bir kızımızı, üniversite öğrencimizi biz kaybettik. Vahşice bir hunharca cinayete kurban gitti. Oradaki vahşilik, hunharlık, canilik aslında herkesin dikkatini, bütün hassasiyetini bu olaya çevirmiş oldu. Ölüm şekli, bu ölümün yaşanma biçimi özellikle. E, tabii ciddi manada toplumsal bakımdan bir sorgulama, öz eleştiri yapmak durumundayız. Aslında insanlık tarihine baktığımızda tarihin hep her döneminde bu tür vahşilikler, hunharlıklar olmuş. Ama biz bunun ülkemizde ve dünyada biraz arttığına şahit oluyoruz.
Toplu taşıma hizmeti sunanların hakikaten bu hizmeti sunabilecek karakterde, psikolojide olması, belli bir eğitim düzeyine sahip olması önemli. Özellikle bu servis işini yapanlarda eğitim ve karakter olması şarttır diyen Çelebi, bu alan üzerinde çok iyi denetimlerin yapılması gerektiğini ifade etti.
Bizi üniversite öğrencisi olması, üniversite olarak bizi daha fazla da ilgilendirmiş oluyor. Burada öğrencilerimiz bu şekilde e, toplu taşımayı kullanarak e, Ulaşım hizmetini elde ediyorlar. Dolayısıyla mesela bizim için de burada benzer bir sıkıntı var. Ulaşım problemi var. Taşımacılıkla ilgili bir sıkıntı var. Yani bunlar ara ara belli yerlerde yaşandı. Daha önce ben Antalya'da da buna benzer bir olayın yaşandığını hatırlıyorum. Basından takip ettiğim kadarıyla yine bir öğrenci sanıyorum. Bir dolmuş şoförü tek kaldığında onu ıssız bir yere götürüp şey yapıyor, taciz ediyor, hunharca öldürüyor. Şimdi bu konuda bizim hakikaten duyarlı olmamız lazım. Bu ve benzeri elim hadiselerin yaşanmaması için ne yapılabilir? Bu konuda kafa yormamız lazım.
Özgecan Aslan cinayetinin toplumda herkeste bir etki bıraktığını söyleyen Çelebi, tabii burada önemli olan Özgecan Aslan'ın ailesinin durumudur çünkü ateş düştüğü yeri yakıyor dedi. Sözlerine Kur'an-ı Kerim'den örnekler vererek devam eden Çelebi, Bakara suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayetinde yer alan "Kısasta sizin için hayat vardır" sözünü hatırlattı ve idam cezasının tartışılması konusuna değindi.
Aslında sizin için hayat vardır diye Bakara suresi yüz yetmiş dokuz. Ben buna inanan bir insanım. Yani çünkü bu tartışılır, eleştirilir belki ama çünkü belli konularda gerçek bilgi sahibi Allah'sa, o yaratıcıysa, her şeyi bilen oysa ve onun son kitabı Kur'an-ı Kerim artık son noktayı koymuşsa, bundan sonra başka bir kitap ve peygamber gelmeyecekse, oradaki hükümler zannediyorum toplumlar için önemli. Gittikçe insanlar idam cezasının geri gelmesini yaşadıkça, bu vahşete şahit oldukça artık o noktaya geldiler. Yani biz e, eksik aklımız ve bilgimizle her şeyi tam olarak kavrayamayabiliriz. Orada o hüküm bize yol gösteriyor. Ben ona inanıyorum. O hükmün eskimediğini de düşünenlerdi.
Organize Sanayi Bölgesi ile Manisa Celal Bayar Üniversitesi arasındaki işbirliği konusunda da açıklamalar yapan Rektör Çelebi, bu konuda sorunun tek taraflı olmadığının ve geçmiş yıllara dayandığını savundu. Üniversite kent bütünleşmesinin başta ODTÜ ve İTÜ gibi üniversitelerde olduğunu, Anadolu'nun bazı illerinde de üniversitelerin yeteri kadar kentle bütünleşemediğini savunan Çelebi, bu konuda rol model iller bulup o yolda devam etmeliyiz dedi.
Adli suçlar, adi suçlar affediliyor. Onu affetme hakkı ana baba affeder, buna kimsenin söyleyecek sözü olmadığını söylüyor.